Hane sahibinin işine karışılmaz. Bir padişahla veziri varmış. Bu padişahla vezir devamlı seyahat ederlermiş. Yine bir gün padişahla vezir seyahat için saraydan ayrılmışlar. Bir yayla çadırına misafir olmuşlar. Bu çadırda bir çoban yaşarmış ve yaylada da sürüsünü otlatırmış. Bu çoban çok cömertmiş. Gelen misafirlerin padişahla vezir olduğunu bilmediği halde sürüsünün en büyük koyununu seçip misafirlerine ikram etmek için kesmiş. Koyun kızarıp sofraya geldiğinde padişah: "Bu koyun üç kişiye çok fazla," demiş. Bunu duyan çoban: "Hane sahibinin işine karışma," diyerek padişaha bir tokat patlatmış. Padişahla vezir hiçbir şey diyememişler. Saraya dönmüşler. Çobanın padişaha tokat atması, padişahın da vezirin de çok zoruna gitmiş. Bu tokadın altında kalmamak için bir şeyler düşünmüşler. Vezirin aklına bir şey gelmiş. Padişaha: "Padişahım, o çobanı saraya davet edelim, yedirip içirelim. Sonra siz altın tabakları camdan denize atmaya başlayın. Çoban: "Durun, atmayın," dediğinde siz de ona "Hane sahibinin işine karışma," diyerek tokat atarsınız. Böylece biz de öcümüzü almış oluruz, demiş. Bunun üzerine çobana haber göndererek saraya davet etmişler. Çoban saraya gelmiş. Hep birlikte yiyip içmişler. Sonra padişah altın tabakları camdan denize atmaya başlamış. Ama çoban hiçbir şey dememiş. Bunu gören vezir çobana: "Söylesene padişaha altın tabakları atmasın," demiş. Çoban da: "Hane sahibinin işine karışma," diyerek bir tokat da vezire patlatmış.